Almanya'da iş bulmak ve ev bulmak zor mu, kolay mı? İşsiz kalmama adına iş yaparım diyorsanız her türlü iş bulursunuz arkadaşlar gerçekten. Gene standartlarınız yüksek olur yani. Münih'te ev bulmak bir kumsalda iğneyle böyle kazı yapmaya benzer. Ev aramaya başlamıştım. Belki yüz tane ev, yüz elli tane ev gezdim. Yani almıyorlar. Ev sahibinin keyfine göre. Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu arada evin köpekleri havlamaya başladı. Ne hikmetse. Nasılsınız, iyisiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Merak edilen bir konu. İki konu aslında ama bir video içerisinde olacak. Videomuza geçmeden önce kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Almanya'da iş bulmak ve ev bulmak zor mu, kolay mı? İlk öncelikle iş olarak başlayayım. Bu arada bu videoyu çekerken sadece ve sadece Münih bazlı konuşuyorum arkadaşlar. Diğer bölgeleri bilemem. Çünkü diğer bölgelerde maaş farklı olabiliyor, ev fiyatları farklı olabiliyor vesaire vesaire. Çünkü şöyle düşünün. İstanbul'la Doğu'yu, yani bir Siirt'i örnek vereyim. Hangisi hayat pahalı, hangisi daha pahalı, değil mi? Bu arada Almanya'nın en pahalı şehri arkadaşlar. En turist çeken ve en pahalı şehri. Münih'te iş bulmak kolay arkadaşlar. Yani gerçekten çok kolay. Eğer üçüne beşine bakmıyorsanız, işte onu yaparım bunu yaparım diyerekten işsiz kalmama adına iş yaparım diyorsanız her türlü iş bulursunuz arkadaşlar gerçekten. Çünkü bazı meslek grupları var. Bu meslek gruplarını Almanlar yapmıyor. Genelde yabancılar yapıyor. Bizim gibi işte Türkler olsun, Polonyalılar olsun, Bulgarlar olsun, Hırvatlar olsun gibi gibi. Böyle olunca da iş potansiyeli çok açık. Belki piyasanın biraz aşağısında çalışırsınız ama her halükarda iş bulursunuz. Hani piyasanın altında çalışırsınız dediğim şu. Gene standartlarınız yüksek olur yani. O anlamda söyleyeyim. Hiç mi bir şey yapamadınız? Yani hiçbir arkadaşınız yok, çevreniz yok, yapacak bir şeyiniz yok, kontağınız olacak insan yok diyelim. Bir önceki videomda da söylemiştim. Live firmalara, taşeron firmalara müracaat edersiniz. Ondan sonra o firmalar üzerinde mesleğiniz neyse, işte ayakkabıcısınızdır, boyacısınızdır, şoförsünüzdür, fayansçısınızdır, laminatçısınızdır, bahçecisinizdir, çiçekçisinizdir vesaire vesaire. Bunu saymakla bitmez. Ona göre müracaat ediyorsunuz. Ona göre onlar da sizi arkadaşlar yönlendiriyor. Adamlar binlerce firmayla çalışıyor. Binlerce firmaya eleman gönderiyor. Bugün günümüzde B M W, Mercedes, Audi bile live firmalar üzerinden, yani taşeron firmalar üzerinden eleman alıp onlarla çalışıyorlar. Kimse kadrolu eleman almıyor. Kadrolu olabilmek gerçekten Almanya'da zor. Ama buraya gelecek olan arkadaşlar için söyleyebilirim. İşsiz kalmazsınız arkadaşlar. Yani Münih için söylüyorum bunu. Orada komşular, ah, kuşlar, ah. Ben de burada anasını satayım videomu çekiyorum. Havada mis mübarek. Yarın da bu arada anneler günü. Anne olanların anneler gününü ve anne adayların anneler gününü de kutluyorum burada. Annelere selam olsun. Tabii ki kendi annemin de.
<laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, kadrolu olmak gerçekten çok zor. Belediyede çalışabilirsiniz, orada burada vesaire dediğim gibi, ama sadece taşeron firmalar üzerinden. Çevreniz varsa, arkadaşınız varsa ya da burada bir belirli bir altyapınız varsa Türkiye'den buraya gelmeden önce, o zaman işler değişiyor tabii ki. Ha mesela live firma üzerinden iş bulabilirsiniz ama hani o da olmadı diyelim. Onu da şey yapamıyorsunuz. Arbeitslos, yani Arbeitsamt'a gidiyorsunuz. Ondan sonra yani devlete gidiyorsunuz. İşçi bulma kurumuna gidiyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki kardeşim ben vasıfsızım. Ben işte çalışmak istiyorum. İş bulmak istiyorum. Mesela orada seçenek de sunabilirsiniz. Mesela atıyorum beni tır şoförü yapın diyebilirsiniz bunu. Çünkü devlet bunları karşılıyor. Beni tır şoförü yapın. Hani kurs paramı karşılayın. Ondan sonra firmaya gireceğim. Ondan sonra bazen bazı prosedürler var. Onu tam olarak bilmiyorum ama şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bazı prosedürler gereği vermiş oldukları parayı sizden geri almıyor olabiliyorlar bazen. Ama onun prosedürlerini onu bilmiyorum tam olarak. Ama bazı durumlarda da işte mesela bilgisayar öğrenmek istiyorsunuz. İşte bilgisayar mühendisi değil ama hani bir programcı olabiliyorsunuz, bir şey olabiliyorsunuz. Bunu devlet sizde, yani devlet bunu karşılıyor. Ondan sonra olduktan sonra ya da ne bileyim tır şoförü oluyorsunuz ya da ne bileyim bu kursların paralarını devlet karşılıyor. Ondan sonra nasıl ne şekilde oluyor onu tam olarak bilmiyorum ama sonra ileride çok düşük paralar karşılığında onu taksit taksit geriye de ödüyorsunuz. Hadi onu yapmak istemiyorsunuz, kurs yapmak istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben devamlı çalışmak istiyorum. Hani iş bulmak istiyorum. O zaman şey yapıyorsunuz. İşçi bulma kurumuna müracaat ediyorsunuz. İşçi bulma kurumuna da müracaat eden işveren ne yarıyorsanız genelde vasıfsız işçileri oradan alıyorlar. O şekilde gene bir iş sahibi olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Aç kalmazsınız. Her halükarda bir yerde muhakkak çalışırsınız. Yani en kötüsü dediğim gibi işçi bulma kurumudur. Ya da ne bileyim gelirsiniz burada Bahnhof'a gidersiniz ya da Türklerin bol olduğu işte genelde Bahnhof'ta oluyorlar. İşte marketler var işte vesaire, gidersiniz oralarda marketler. Zaten marketlerde devamlı işçi arıyorlar arkadaşlar. İş sıkıntısı Münih'te yok. Münih için bunu söyleyebilirim. Ha şu an pandemiden dolayı tabii ki bazı birçok firma kapandı. Kapanmadı da mola verdi. İşte kapattı ya da geçici süreliğine kapattı dükkanlarını vesaire vesaire. Ama pandemiden öncesi ya da pandemiden sonrası da gene aynı şekilde devam edecektir. Dediğim gibi arkadaşlar, Münih'te iş bulmak çok kolay. İşsiz kalmazsınız. Şimdi bu arada gelelim ev. Bu arada videomu beğendiysen bir tıkla abone ol be. Hadi bekliyorum. Evet arkadaşlar, Münih'te ev bulmak zor mu? Yani şöyle söyleyeyim size. Münih'te ev bulmak bir kumsalda iğneyle böyle kazı yapmaya benzer. Bunu çok samimi söylüyorum. Münih'te ev bulmak gerçekten ve gerçekten çok çok zor arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ama şimdi bu video tam açıklayıcı olsun diye anlatıyorum. Almanya'nın birçok yerinde sıkıntı yaşanmıyordur zannedersem. Almanya mesela İstanbul'dan örnek vereyim. İstanbul nasıl yavaş yavaş büyüyor? Hani genişledi, genişledi, genişledi. Silivri'ye kadar işte Kartal vesaire böyle genişliyor. Münih'te böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Münih toprak olarak aynı fakat Yükselmeye başladı. Evler yükselmeye başladı. İnsan sayısı fazlalaşmaya başladı ve ev yetersiz kalmaya başladı. Bunu da fırsat bilen e, ev sahipleri, ama genelinden beri böyle zaten. Yani genelinden beri derken on senedir böyle diyebilirim. Ben en son dokuz sene önce ev aramaya başlamıştım. Belki yüz tane ev, yüz elli tane ev gezdim. Kimse almıyor. Birincisi en büyük avant- dezavantaj yabancı olmanız. İkincisi maaşınızın ne kadar iyi olup olmadığına bakıyorlar. Çünkü bunu sizden üç aylık ya da dört aylık maaş bordrosu istiyorlar. Bir bankadan kredi çeker gibi ev müracaatında bulunuyorsunuz. Ne o? Ev kiralayacaksınız. Adam bakıyor, sizin maaş bordronuza bakıyor. Ve hatta ve hatta şey de yapabiliyorlar. Kara listeye girdiniz mi, girmediniz mi? Hani onu bile araştırabiliyorlar. Yani bir emlakçıya zaten müracaat ettiğinizde otomatikman o imzayı atıyorsunuz. Yani vekalet veriyorsunuz. Şöyle ki benim hakkımda araştırma yapabilir diye. Ondan sonra orada işte şufa diyorlar burada. Hani kara liste, Türkçesi de kara liste olarak söyleyeyim. Kara listeye girdiniz mi? İşte bankaya takıntınız var mı? Bankayla papaz oldunuz mu? Ya da başka kişisel borçlarınız oldu mu? Olmadı mı? Ödediniz mi? Ödediniz mi? Onlara bakıyorlar. Diyorum ya çok zor. Ev, ev gerçekten bulmak çok zor. Ben de mesela yüz yüz elli tane daire arasında gezdim, dolaştım. Yani almıyorlar. Ev sahibinin keyfine göre. Sosyal wohnunglara, sosyal evlere müracaat ediyorsunuz. Onlar da aciliyeti olan kişilere öncelik tanıyorlar. Mesela adam evlidir, çoluğu çocuğu vardır, dışarıda kalmıştır. Öncelik onlarda olduğu için mesela sıralama olarak düşünün bunu. Onlara hemen çıkartmaya çalışıyorlar ya da bulmaya çalışıyorlar. Ha, benim gibi bekarsanız, yalnız yaşıyorsanız işte o kritik. Dediğim gibi Münih ve çevresinde ev bulmak çok ama çok çok zor. Bir elli altmış kilometre dışarı çıkarsınız. elli altmış yani uzağa gidersiniz. Dersiniz ki elli altmış kilometre dışarıda oturayım, Münih'e gideyim, geleyim, çalışayım. Hani o şekilde yapayım derseniz yapmasını yaparsınız ama nereden baksanız ayda iki yüz iki yüz elli euro kadar bir yakıt masrafınız olur. Yani o da çok zor. Her gün elli altmış kilometre gel, elli altmış kilometre geri git zor. Yani burada ev gerçekten çok zor. İş bulmak çok kolay fakat ev bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Ve inanılmaz pahalı. Kiralar arttı. Pandemiden dolayı özellikle şimdi ev sahipleri kiraları da arttırdı. Gerek satın almaya kalkın, gerek kiralamaya kalkın. Yani bayağı uçtu fiyatlar. Neden böyle oldu ben de anlamadım. Yani pandemide millet burada varını yoğunu bankada tutmuyor. Varını yoğunu eve yatırıyor. Ya, ya ev satın alıyor ya evi varsa, biraz parası varsa ev tadilatına, çünkü bütün handwerkerlar yani bütün tadilat işleri yapan firmaların hepsi full dolu. Bir tek işte bazı sektörler bitti, battı ya da ama nedense Almanlar çok ilginçtir. Bütün paralarını nakit olarak tutmuyor. Ev tadilatını harcıyor. Bu dediğim Almanlar için geçerli ama. Öyle olunca ev fiyatları arttı, kiralar arttı, satın alması arttı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani buraya gelecek olan arkadaşlar için böyle kısa bir video çekmek istedim. Kısa derken gene on dakika, on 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 beş dakika arasında olmuştur. Almanya'da yani Münih'te iş bulmak çok ama çok çok kolay ama ev bulmak Gerçekten çok zor. Ha, şunu yapabilirsiniz. Bir tane karavan alıp karavan platsına, yani park platsına çekersiniz. Bir tane posta kutusu bağlarsınız. Bağlatırsınız kendinize. Karavanda yaşayıp kalkarsınız. Mesela yıllıkta iki ila üç bin euro arasında bir kira bedeli var onun. Ortalaması ayda üç yüz üç yüz elli euro gibi düşünün. Öyle bir kira verirsiniz ama karavan içerisinde yaşarsınız. Bu da ne kadar sağlıklı olur, ne kadar olumlu, olumsuz olur bilmiyorum. Ki karavancıyımdır, severim. Karavancı değilim de daha kampçıyımdır ama oturmuş düzeni karavanda tutmak, karavanda yaşamak o bambaşka bir şey, bambaşka bir kültür. Ben yapabilir miyim, yapamaz mıyım ki ileride neden olmasın? <laughs> Değil mi? Her şey olabilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar, evinizi orayı da gösterebilirsiniz. Postalar oraya gider gelir. Yani bu şekilde de olmuş olabilir, olabilir yani. Neden olmasın? Evet arkadaşlar, böyle bir video çekmek istedim. Merak edilen konular üzerine böyle bir video çekmek istedim. Almanya'da iş bulmak kolay mı? Zor mu? Almanya'da ev bulmak kolay mı? Zor mu? Fakat Münih bazlı söyledim bu açıklamaları. Yani yaptığım bu açıklamalar sadece Münih bazlıydı. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur sizler için. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua.